Herkese selamlar. Videomuza geçmeden önce sizde bu duyuruda bulunmak istiyorum. on iki ile on beş yaş arası çocukların kitap okuma sohbetleri programını başlatmak istiyorum. YouTube'da canlı olarak birbiriyle sohbet edecekler. Bunun için e, sadece çocuğumun size az sonra tanıtacağı kitaplarla yetinmemize gerek yok. Ayrıca mesela Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört adlı kitabı var. Basit bir romandır. Anlamları içinde çok derindir. Kavranması kolay değildir ama çocuğum kavradı onları ve sohbetinde çocuklara da bunu aktarıp bilmeyenler de veyahut da bilenlerle tartışıp diğerlerinde bunu e, algılamasını sağlayabilir. Ondan sonra algıladıktan sonra birbiriyle zaten bu sohbeti bol bol yapabilirler. Yalnız e, çok basit romanlarda, hikaye romanlarında, Binali romanlarında, okulların verdiği romanlardan uzak durmak istiyorum. Yani daha çok çocuklara düşündürücü, daha kendiliğini gelişebilecek, okuldan daha bir üst çıtaya ulaştırabilecek, daha spesifik bir sohbetleri, kitap sohbetleri yapmalarını istiyorum. Eğer yeterince ilgi olursa bunu başlatacağım. Bunun için yorumlarda çocuğunuzun yaşı ve ilgilendiğiniz, hani kitap sohbetine katılmasını dilediğiniz kitabı da söylerseniz bunu bu konuda toplam, toplam toplayıp bütün bilgileri ona göre olabiliyorsa bu programa başlatacağım. Umarım siz de bu konuda yeterince ilgi duyuyorsunuzdur. Şimdi size iyi seyirler.
Selam kitap severler. <clears throat> Şimdi size değerli taş, tarih, kodlama ve felsefe gibi dört tane tema hakkında kitaplar anlatacağım. Şimdi bunlardan ilki bir değerli taş kitabı. Şimdi bu elimde gördüğünüz değerli taş kitabı içerisinde bir sürü değerli taş içeris-, iç-, e, barındırıyor. Fakat içindeki değerli taşlar bazı kitaplarda yok. Ama bana bu kitap hafif gelince, yani artık yetersiz gelince ben onu geçtim ve onun yerine bu gemoloji kitabını aldım. Bunu Saint Clements University yapmış, yani büyük bir üniversite muhtemelen. Bu gemoloji dalından bir kitap. Zaten değerli taş, e, gemoloji oluyor dalı olarak. Şimdi içerisinde bir sürü, e, değerli taş anlatmış fakat daha çok onların çeşitleri ve bilimsel şekilde anlatmış. Oldukça güzel yapmış. Ama, e, tabii ki de üniversite yaptığı için siyah beyaz. Fakat oldukça iyi görseller, oldukça iyi çeşitler ve anlatımları var. Efsane bir kitap. Elementsel olarak her şeyini anlatmış. Efsane bir kitap. Fakat çeşit olarak da bana değerli taş, e, bilgimi genişletmem gerekiyordu. Ve ben onun yerine bunu aldım.
Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü sınıflandırma yaptım. Mesela buradan silikat diye işaretlediğim bir tane var. Açtım. Akik agat taşı mesela. Burada gördüğünüz gibi elementler falan her şeyini çok iyi anlatmış. Efsane bir kitap. Ve bu adam Türk. Ve ayrıca bu adam kuyumcudur. Sonra kendi yazdığım bir değerli taş kitabım var. Bu e, daha çok çeşitleri ve gördüğünüz gibi resimler, çeşitleri e, ve çıkarıldığı yerler, sertliği, kimyasal grubu falan her yerine içine yazdım. Ve oldukça güzel oldu. Hatta sonda burada liste yaptım gördüğünüz gibi. Ve onu da geçtiğimizde burada değerli taşların sahte olup olmaması hakkında nasıl bilgi sahibi olabileceğimiz ve gerçek ile sahte arasındaki farkı nasıl ayırabileceğimizin örnekleri var. Sıradaki kitabım Dünya Tarihi. Çocuklar için Dünya Tarihi. Oldukça güzel, kalın ve büyük bir kitap fakat e, görselleri filan anlatımları çok güzeldi ve eğlenceliydi. Mesela şöyle güzel görselleri var. Oldukça iyi ve efsane anlatmış. Yani ben bunu bayağı sevdim ve çok iyi özetlemiş. Anlaması çok kolay ve e, burada yani tarih konusunda eğer bilginiz az varsa kesinlikle çok fena tamamlayacak ve aklınızda kalmasını sağlayacak özel bir kitap. Resimleri de çok güzel. Sıradaki kitabım felsefe temasından bir kitap. Adı Felsefe Kitabı zaten. Alfa Yayınlarından. Şimdi içerisinde e, ben e, şey yaşım ve e, bilgi anlayış e, dağarcığım nedeniyle ben sadece antik dünya ve orta çağ dünyasını okudum. Rönesans e, ve akıl çağını okumadım ve devamını da okumadım. Sadece antik ve orta çağı okudum. Siz de kendinize göre ayarlarsınız. Sıradaki kitabım e, henüz yarısına kadar okuyabildim. Fakat okumaya devam ediyorum. E, bu Stephen Hawking'in Zamanın Resimli Kısa Tarihi diye bir kitap. Şöyle söyleyeyim. Mesela burada bilim insanlarının keşiflerinin ne kadar doğru olabileceği, sonra oldukça bilimsel şekilde güzel anlatmış. Hatta ayrıca üzerinde çift yarık deneyi de var. E, oldukça güzel anlatmış ve iyi özetlemiş. Sonra devam ediyorum. Burada e, ha karşı kuark, yani kuarkların yönleri, yukarı aşağı, acayip kuarklar, tılsım kuarklar, alt ve üst kuarklar gibi hepsini anlatmış. E, karşı kuark gibi şey kavramları da anlatmış. Bunların nasıl şeyler e, olduklarını, görsellere neye benzedikleri hakkında bize acayip bilgi vermiş. Benim buradaki en garip bulduklarım acayip karşı kuarklar, çok değişik görünüyorlar.
Bunun gibi böyle bir sürü size bilgi anlatır. Oldukça güzeldir ve Stephen Hawking zaten bildiğiniz gibi büyük bir bilim adamıdır. Şimdi sıradaki kitabım kodlama temalı bir kitap ve bu kitabın henüz sadece özetini okudum. Fakat bu e, şey kodlamayı öğretmez. Bu size e, yazılım, yapay zeka hakkındaki algoritmaları, nasıl çalıştığını ve nasıl düşüncelere sahip olabileceği hakkındaki her şeyi öğretebilir. Ve Türkiye'de kısıtlı kaynak olur e, yapay zeka hakkında çevrilmiş ve bu o kısıtlı kaynaklardan en önemlilerden bir tanesi. Fakat kendi içerisinde e, bununla alakalı Derin Öğrenme Kitabı adı verilen bir kitap daha var. Onu da alacağım. Bu elimde gördüğünüz kitap Scikit-Learn, Keras ve TensorFlow ile uygulamalı makine öğrenimini size öğretiyor yapay zeka hakkında. Fakat dediğim öbür kitap ise bunun örneklendirmesini yapıyor ve oldukça güzel anlatıyor muhtemelen. Ve bu da benim en sevdiğim kitaplar arasından, zaten buradaki anlatacağım kitaplardan sonuncusuydu. Umarım bu kitapları beğenmişsinizdir. Aşağıda eğer bunları alıp beğendiyseniz lütfen bize yorumlara atın. Eğer bunun gibi kitap tanıtım videolarını yararlı bulduysanız yorumlarda bana yararlı olduğunu söyleyip e, bana e, ulaştırabilirsiniz. Bu sayede ben de, de bu kitap tanıtım videolarının devamını getirebilirim. Görüşürüz. İyi seyirler. İyi okumalar.